Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sabırsızlıkla beklediği, yakınlarda TRT1 ekranlarında yayımlanacak olan yeni dizilerden biri Ankara dizisinin başrol oyuncuları ve oyuncu kadrosunun kamera arkası en son yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.